Herkese merhaba. Bu süper alçak kabinimiz 2024 model Ranger'a uyguladık. Bunun üzerine yana doğru akordeon şeklinde açılan çadır eklendiğinde bu anten hizasını geçmeyecek şekilde bir kabin olmuş oluyor. Yaklaşık bir 30 santim yüksekliğimiz var. Şöyle gösterelim. 30 santim yüksekliğimiz var. Bu kapaklar açılıyor ve yine kasa içerisine erişebiliyorsunuz. Bu şekilde kasanın içi. Tabii bunun daha montajı yapılmadı. Burada tamamen su geçirmez bir alan sağlanmış oluyor. Alan yaratılmış oluyor. Yine arka kapaklar da açılıyor. Bunlar da açıldıktan sonra içeride böyle bir alanımız olmuş oluyor. Yani 50 santim ortalama kasanın yüksekliği desek, 30 santim de iç yükseklik desek toplamda 80 santim. Dikiz aynasından görüş engellenmiyor. Dikiz aynasından direkt arkayı görebiliyorsunuz. Artı çadır bu kanalların içine oturacak. Direkt burada şu an körlenmiş, geçici bir şekilde körlenmiş burada kanal kapamamız var. Bunlar tamamen geçici bu. Çadır üzerine eklendiği zaman bu kalkacak ve çadır bu yuvaya oturacak. Montajı da bu şekilde. Yani çadırla beraber kabininiz hem su geçirmez bir kabininiz olsun hem de üzerine çadırı yerleştirebileyim diyorsanız bu kabin direkt olarak işinizi görecektir. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.